Merhaba arkadaşlar.
Evet şimdi şuna beygiri altı yüz beygirmiş.
Bak. Hayır.
İşimizi görür mü? Ha şeyin beygirine mi?
He evet. Şöyle güzel vardı ya. Yana. Yana şu.
Oo bin beygir. Oğlum onu nasıl kullanacağız biz?
Şimdi
Şunu bir deneyelim. altı yüz beygir iyi gibi. Ken Block diye şey bir yarışmacı vardı Yusuf.
benim favori arabam o.
Ken Block diye bir yarışmacı vardı. Adam efsaneydi. Öldü. Allah rahmet eylesin. O adamın arabasıydı bu araba.
Adı neydi?
Ken Block.
Hangi ülke?
Amerikalıydı herhalde. Oo Yusuf harika harika. Güzel de topa. Harika dediğimiz araba. Oo lan.
Harika güzel. Ben
Vallahi yol tutuşu gayet güzel duruyor. Hay.
bak.
Yusuf ben, nasıl? Güzel değil mi? İyi gidiyor.
Ay Lamborghini bu.
Ufak seri araba ha. Şunda bir kapışalım mı baba?
O K X. You just challenged a
Sen mi yarışırsın ben mi yarışırım?
Bak sen.
driver to a head-to-head.
Ben de Ferrari. Yok Ferrari değilsin. Dur.
Sordum da bu Ford, bu Ferrari'yi bu yeteneklerle tokatlar gibime geliyor.
Allah Allah Allah. Dümdüz gidersen yenersin.
Aynen öyle, artık başka bir şansımız kalmadı. Arabanın düz şey gidişi de çok güzel.
Ferrari mi?
Oğlum yoluyor bu, yoluyor resmen yolu.
Ya baba bir
Ben bu arabayı çok sevdim Yusuf.
birinci mi saat senin için? Haydi.
Bak çok şekilli gireceğiz şeye. Aa şey mi?
<laughs>
Ulan şekil yapacağız diye kaybettik. Neyse güzel. Gel bir de sen yarış. Çok beğendim ben bunu. Güzel araba.
Ben o ben o Ferrari olmaz. O değil. Ben kolay.
Ama bizim hakkımız da kaybetmek yani. Kestirme kullanmaya çalıştım. Şunla yarış, şunla. Kırmızıyla yarış, kırmızıyla.
O Ferrari. Yener beni.
La Ferrari olsun oğlum. Bu bizimki.
Yener beni, yener, yener.
Oğlum zorlamazsan kendini nasıl geliştireceksin?
Kolay, orta, orta.
O K X. You just challenged a driver to a head-to-head.
Bak bakalım nasıl. <clears throat> Evet.
Kestirme. Aa!
Hayır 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 hayır. Kestirmeye girme.
Aa! Çok kötü.
Bu arabanın kestirmeye ihtiyacı yok. Söyleyeyim sana. Sağdan. Heh.
Aa.
Yetişirsin. Nasıl? Yol tutuşu falan güzel değil mi?
Güzel, çok güzel.
Oğlum yardır şuradan önüne geç. Yardır şuradan önüne geç.
Aa.
Oğlum koca Konya Ovası'nda gittin.
Koca Konya.
Turn around when it is safe to do so.
Aa, gittin. <laughs> Ağacı buldun ya lan. <laughs> Kocaman. Ya bak.
Ya ben bunu beğenmedim.
Ya sana bir şey göstereceğim. Bir dakika bak. Bak bir saniye bir şey göstereceğim. Bak Yusuf. <laughs> Bak şurada şu kadar arazide, tamam mı? Bak şu kadar arazide gel, <laughs> geldin şu bir tane ağacı buldun oğlum ya.
Bak göstereyim şu an.
Tamam lan, görüyor herkes zaten, başka ağaç yok. <laughs> Ya onu nasıl denk getirdin Yusuf ya? <laughs> İstesen denk getiremezsin. <laughs> Yerim seni. Hadi bakalım. Ben bunu beğendim ama. Bu arabaya oylama yapıyoruz. Ben on üzerinden sekiz veriyorum.
Ben ona üzerinden dört.
Oğlum sen de çok az veriyorsun.
Yok ya, yok ya bu yedi, yedi.
Sen nasıl istiyorsan öyle oyna. Güzel değil mi?
Yedi. On yedi efte geçecek artık.
Formula Drift'e mi? Ama bir sürü arabası var baba. Aa bir kere şey var, dur. Hadi şunları geçtik. Buggy var. Buggy'yi falan denemeyelim mi? Şunları falan de.
Buggy deneyek, buggy.
Buggy'yi deneyelim ya.
Ama normal arabaların bazılarını denemiyor.
Acelemiz ne? Ya çünkü niye denemiyoruz biliyor musun?
Hep aynı ya da
Ya hep birbirine benziyor yani. Klas şey olarak aynı klasmandalar.
yani normal.
Yani beygirleri aynı, yol tutuşları aynı, hızları aynı.
Hmm.
Yusuf bu arabayla, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu arabayla şeyden gideceğim. Araziden gireceğim.
Vay çarpıştı yok ki oha.
Bir tane araba bul da yarışalım oğlum. Boş boş gezmeyek ya. Önümüzde var bak, iki tane gidiyor.
Şu kolay mı?
O K X, you've just challenged a driver to a head-to-head.
Arası yok ki.
Nasıl yok lan, her tarafın arazi. Birazdan şey olur. Şuradan dalıver sağdan.
Aman.
Yalnız o arabayı normal yolda yenemezsin, söyleyeyim sana. Soldan, soldan, soldan.
Seni dinledim.
Evet, her zaman beni dinlemeyecek misin demek? <laughs> Tamam yetişirsin babacığım, bir şey olmaz.
Yetişemem.
Lan kaza maza da yapıyorlar, yavaşlıyorlar. Şuradan git, dur, dur. Ha yetişemez.
Şimdi
Aa yetiştin işte. E demek ki oluyormuş Yusuf Bey. Bak bu arabanın, zaten bu arabanın olayı o. Bak şimdi burada daha kestirme yerler var. Aynı arabayla bir de ben yarışayım.
normalde
O K X, you've just challenged a driver to a head-to-head.
Ha niye bekliyorsam aferin oğlum.
Bir anda niye dalgın çektim.
Ben de toparlar hani şey yaparım mantığıyla hareket ediyordum da. Ulan nasıl gidiyor arkadaş ya?
Dümdüz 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 dümdüz.
Lan oğlum evler var burada da. Neyse şurada önüne geçeriz onu. Yaklaştık, çarp. Hadi be, çarpmayı kaçırdık. Yusuf şurada bir yere.
Bu arazide hızlı gidiyor.
Lan var ya, çok kötü yerde vurduk ya.
Baba ben onu ince sanıyordum.
Ben de vurur geçeriz zannettim de havada çarptı.
Baba
Kaybettik.
ben yendim.
Evet, bu arabada sen yendin. Güzeldi. Bir sonraki arabamıza geçelim. Ne diyorsun? Bu arabaya kaç veriyorsun?
Bu arabaya dur bakayım. Bu arabaya öyle yani alt. Yok yok yok. Alt ya.
altı mı? Arazi. İlk ben yarışabilir miyim baba?
Tamam tamam. Önde ne yazıyor?
Oo, yalnız var ya bu araba Rockstar.
Önde ne yazıyor? Bak. Bir tipine bak. Bana
Oo, araba yavaş ama arazi aracı yani belli.
arkadan da şey görünüyor bak.
Bak şunu yoldan çıkaracağım. Çıktı mı? Aa çıktı bak, gördün mü? La göremiyorum la. Evet bak yoldan çıktı. Ağır çünkü bu araba. Vurduğu zaman yoldan çıkar.
Baba söyle neydi ya onun adı? Küçücük. Küçücüktü.
Hangisi?
Şöyle.
Ha küçük senin eski yarıştığın arabalar mı diyorsun?
Hayır. Şöyle bir küçük geçti. Üç kişilik. Hep girmiştik ya falan.
Ha şu şeyi diyorsun sen. Dandik dundik arabayı diyorsun.
Yok. Boş boş gezmiş. Bak.
Ya boş boş geziyorum da ara şey yok. Araba yok sağda solda.
Mini Cooper mıydı? Neydi ya?
Olabilir. Vay çok güzel Rockstar.
Yok. Yok.
Mini. Aha şurada bir araba var. Ben şunu yer.
Şöyle küçücüktü. Biz öyle boş falan geliyordu.
He şey diyorsun sen.
Ne?
Citroen'in arabasıydı ya.
Yok. Küçücüktü. Var bende.
Bilmiyorum ki babacığım, hatırlayamadım ki. Hangisini?
Gel buraya, gel gel gel. Bu ne lan? İyi, bu kamyon. Kamyonla yarışabiliyoruz mu?
Evet. Ya.
Yok lan, yarışamıyormuşuz. Aynısından gidiyor.
Öyle küçücüktü. Şöyle üstü biraz yüksek. Bir, bir kez modifiye edilmiş.
Ha, Volkswagen'i diyorsun sen.
He, Volkswagen'e bu çarpsa uçar, değil mi?
O K X. You've just challenged a driver to a head-to-head.
Tosbağa'ya. O bu ikiye böler Yusuf onu.
Evet. <laughs> Kestirme.
Yani bu arabanın olayı o. Kestirme.
In four hundred meters, turn left.
Bak niye kestirme? Kestirme kullansana.
Ya arazi arabası yapmış. Şeyden, asfalttan gidiyor. Hiçbir mantığı yok yani.
two hundred meters,
Bunda
Baba artistlik yapma.
turn sharp left. Turn sharp left.
baba artist ya, aa, yaptık artistli.
Yap. Art.
İyi neyse, en azından şey var. Otomatik düzeltme sistemi var. O daha gelemez ki babacığım ha.
Ye yap. Gelir.
Ha yolda da aa, gelene kadar.
Yanına geçiyormuş ya sana.
Evet, bu araba ağır bir araba. Fena değil.
Ben yani sevmiyorum.
Evet, bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.